Ne başladı?
Kurabiye.
<laughs> Ne kurabiyesi yapıyorsun bugün Deniz?
Yılbaşı.
Evet. Hadi bakalım ilk hangi şekli seçiyorsun?
Engel.
Angel ne demek?
Engel bu.
Angel. Ha, melek. Hadi bakalım.
Evet, melek. Şimdi onu buraya koyacağım.
Ama bak kulağın kanadının biri dışarıda.
Şöyle, şöyle.
Bir de keskin tarafını koyarsan daha güzel çıkar anneciğim.
Tamam, ben şöyle ben yaparım anne, ben yaparım.
Heh, yap bakalım.
Böyle yapıyoruz şimdi.
<laughs> Yap bakalım. Hı.
Şöyle düzgündür.
Evet. Bastır. Kalsın içinde. Şimdi başka bir tane batır.
Evet, şimdi evet, bunu yapmayı düşünüyorum böyle.
Tamam. Bak şuradaki boşluğu kullanabilirsin.
Tam burası böyle keskin tarafını değil mi anne?
Evet. Süper.
Bing bing bing. Ve ne yapsam ki?
Hı.
Bir baş ağacı.
Aynen.
Şurada şöyle dursun düşünüyorum.
Evet. Tamam.
Fazla şu yerde kalsın diye şöyle.
Süpersin. Hı.
Ve ne yapsam bir kelebek koyuyor mu?
Kelebek.
Böyle iyi kelebek.
Bastır bakalım.
Şimdi şuraya küçük bir yer kaldı. Oraya
Yıldız sığıyor mu?
altı olsun mu?
Olur. İstiyorsan altı yap.
Benim yaşım.
<laughs> Aynen. Tamam.
Burada küçük yer var aslında.
Oraya bir saniye yıldız sığıyor mu? Hayır. Hiçbir şey sığmayacak oraya. Güzel olmayacak anneciğim.
Tamam.
Hepsini bastırdık mı?
Bastıralım.
Şimdi kenarlarındaki fazlalıkları alacağız.
Evet, ben de alabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam.
Şöyle kenara koyalım.
Şöyle. Ben şöyle aldım.
Kalıpları ellemeden. Evet.
Azıcık ellesek de bir şey olmuyor. Sanki oyun hamuru gibi değil mi? Değil mi?
Aynen. Sizin yaptığınız o şeyde akşam partisinde birisi yapmıştı değil mi böyle yılbaşı kurabiyelerinde? Ben gördüm sanki çam ağaçlı vardı bir tane.
Onu ama o biliyorum. Onu o bana.
Dur bak bunu elleme.
Onu.
Bir tanesi çıktı. Ben bıçakla alayım. Tepsiye koyalım. Yerleştirmeye başlayalım.
Tamam. Bakın şu.
Hangi şekil söyle bakalım.
Kelebek. Ben göstermek istiyorum da.
Harika.
Evet şöyle.
Tamam.
Benim elimi verir misin anne?
Dur düzelteyim.
Bak böyle.
Evet.
Şöyle bir kelebek. Ben koymak istiyorum. Ben koyayım şimdi.
Koy bakalım köşeye ama düşme.
Tamam şöyle. Hı.
Hı.
Bu da mı olsun? Ben şöyle kameranın arkasına geçiyorum şimdi de.
Tamam.
Bana ver, ben yaparım.
Hadi gel buraya. Ben sana şimdi kuyruklu yıldızı vereceğim.
Evet, size göstereceğim yine. Anne kamerada çok güzel değil mi?
Dur şimdi.
Anne hepsini gösteriyorum değil mi?
<laughs> Evet anneciğim. Al bakalım.
Böyle şöyle göstereyim.
Şimdi onu da koyuyorum.
Koy bakalım.
Ben ondan sonra şey yapacağım. Oldu. İkinci kurabiyemiz oldu.
Şimdi bir saniye. Evet.
Çok çok güzel bir kurabiye. Benim arkadaşım da beğenmişti. Adı
Neydi senin arkadaşın adı?
Fiyan.
Bir daha söyle.
Fiyan.
Fiyan mı, Viyan mı?
Viyan da oluyor, Fiyan da.
Neden?
Yani Hollandaca Fiyan diyoruz.
He.
Türkçe'de Viyan. Viyan, Fiyan.
Çocuğun acaba kendi dilinde adı nasıl? Bunun kenarları bozulabilir. Ben koyuvereyim mi?
Ve ben koymak istiyorum. Ben onu çok iyi biliyorum.
Peki sen bilirsin.
Ay, çok da dikkat bakın.
Evet.
Cego'yu yaptık. Böyle olabilir anne. Bak.
Tamam. Heh, dur. Şunun kenarlarını düzelteyim.
Sen bakar mısın anne?
Süpersin.
Yapabildiğim kadar yaptım. Şöyle göstereceğim yine.
Tamam. Hı.
Böyle bir yılbaşı ağacımız oldu. Biz beraber seçmiştik şeyi öyle. Hadi. Aa, 6 yaşım geldi.
Altı. Dur düzeltelim. Bu altılardan biz ne zaman yaptık Deniz?
Doğum günümde.
Bir sürü yaptık değil mi? Bütün arkadaşlarına dağıttın.
Evet, böyle göstereyim. Aslında öğretmenim anne bana sormuştu ki çocuklar kendileri mi alması gerekiyor yoksa sen mi dağıtman gerekiyor?
Hı.
Ben de benim dağıtmam gerekiyor dedim. Doğru değil mi?
Sen bileceksin anneciğim. Sizin sınıfınızda bu tür şeyler nasıl oluyor?
Ben seçtim.
Sen benden daha iyi biliyorsun.
Evet şimdi bir...
Gel buraya.
Evet geldim böyle.
Heh. Söyle bakalım, Hollanda'da doğum günü olan çocuk mu hediye getiriyor yoksa doğum günü olan çocuğa diğerleri mi hediye getiriyor?
Doğum günü ben çocuk getiriyor hediye. Ben de çikolatalı falan şey yapmıştım böyle kalem öyle.
Çikolatalı kalem mi yapmıştın?
Ay çikolata kalem diyor. Yani kalem vardı, balon vardı ve çikolata vardı içinde şey bunlar ayıcıklar.
Nasıl bir kutu yapmıştık?
Deniz kızı. Çünkü Deniz benim adım Deniz ondan dolayı.
Çok güzel değil mi?
Evet şu iş.
Kurabiyeleri de beraber yapmıştık.
Evet kurabiyeleri. Şimdi ben kalp yapabilir miyim?
Tabii ki. Keskin kenarını batır.
Şöyle.
Kenara yakın batır. Daha çok batırırız yine.
Böyle.
Evet.
Tınk. Evet düzgün. En sonra yaparım. Bu olmadı çünkü. Olmuyor.
Ama dışarı taşırmamaya çalış.
Şöyle olsun ki.
Evet.
Tam da yanında tınk.
Bastır.
Ne olsun bu olmasın. Bunu geri yapmak istiyorum ben. Biraz büyük ama şöyle.
Dur dur. Geyiğin boynuzu dışarıda kaldı. Bir de.
Ha, şöyle bak.
Heh, evet.
Bir şey olmaz, bu kadar sığdı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet. Tamam.
Böyle. Bakayım bu sığıyor mu diye.
Sığmaz anneciğim oraya.
Tamam. Ben çıkartıyorum. Şöyle.
Çıkart.
Bakın şöyle.
Gecik çıkıyor.
Hı.
Şöyle çıkarttım.
Tamam. Şu kalanları toplayalım.
Ve öyle.
Bunlardan tekrar.
Bakın böyle ben şunu çıkartayım.
Dur önce çiçeği. Ay, dur. Onu mu çıkarttın?
Hı?
O dursun, ben onun kenarlarını düzelteyim. Sana çiçeği vereyim.
Ben bu zaten düzgün.
Tamam. Koy çiçeği.
Şu çiçekleri çekebilir misin anne? Koydum ki çiçeği. Fazla koydum. Kalp var şimdi, güzel bir kalp. Ay, bir şey olmaz.
Ah, düştü mü?
Değil mi?
Bir şey olmaz.
Bakın.
Deniz ve bir şey olmazları. Evet.
Şöyle koydum.
Hı. Geyiğin buralarını düzelteyim bir saniye anneciğim.
Tamam, şöyle ben tutayım mı? Ay, boynu kopabildi.
Boynum kopacak. Heh, güzelce yakaladın mı?
Ay, ay. Yeni seçtik çünkü kırbaşı kurabiye yaptığımız için.
Çünkü biz çocuklu kurabiye şeklimizi ya İzmir'de bıraktık Deniz.
Merhaba. Ya da
Ya da yoktu. Bilmiyorum. İzmir'de vardır muhtemelen ya. İzmir'de daha bir sürü var.
evet, ama ne baba varsa ama onu da almak gerekir. Her yılbaşında öyle yapıyoruz çünkü her yılbaşı kurabiyelerini.
Evet. Her sene biraz daha fazlasını getiriyoruz ama daha İzmir'de bayağı var. Yazın gittiğimizde getirelim.
Bir de şunu yapacağız. Çok gofret gibi olduğu için annem böyle seçti. Değil mi? Sen gofrete batacağız, ondan sonra gerçek gofret.
Çünkü ne onun adı? Çaya ya da süte batırması kolay değil mi? İnce olduğu için.
Evet, bir de böyle değişik. Sen de bak, ben buraya oturuyorum şimdi yine. Şimdi hamuru açacağız. Şöyle. Oo, ay. Açabildiğim gibi açıyorum böyle. Şöyle açayım.
Çok bastırma ama yamuk olur bu. Dur anneciğim, olmamış öyle.
Bak şöyle ben düzeltiyorum.
Düzeltiyorsun ama çok ince oldu. O olmaz anneciğim, kağıt gibi olmuş.
Tamam. Tamam anne, sen nasıl olacağını şey yap, ben o zaman yaparım anne. Öyle olacak. Ben bunu yapacağım şimdi. Şöyle mi yapsam? Böyle mi, böyle mi, böyle mi? Biz birazcık durmak zorunda kaldık.
İstersen ben açayım, sen kalıpları bas. Çünkü çok ince yaparsan yanabilir.
Ben denemek istiyorum tekrar.
Çok bastırmadan ince ince yap.
Şöyle. Böyle oluyor mu?
Şimdi tamam.
Tamam.
Dur şimdi dur. Daha olmadı. Bir de böyle yapıp eşitleyeceğiz her yerini.
Tamam. Öyle miş. Engo böyle almak istemiyorum ben.
Tamam hadi bir. Tamam. Süper. Seç bakalım başka.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hapşıracağım sandım. Hadi. Dışarı çıkıyor anneciğim.
Ay, şu biraz kadar koyalım. Bunu göstermemiştim yaptığımızda, onu da kardeşim. Ben.
Tamam.
Ne yapsak? Çiçek yapacağız.
Hı.
Oluyor mu? Olmuyor, olmuyor, tamam.
O olmaz.
Şuna bakıyoruz. Tamam diye. Aa, bu bence olur. Şöyle.
Onun da kuyruğu dışarıda kaldı.
Çünkü aa, tamam şöyle.
Dur bir saniye, elini çeker misin, ben bakayım.
Tamam. Olmadı, olmadı, olmadı.
Hı. Oldu.
O ince olduğu için öyle.
Tamam. Şimdi etrafını çıkartalım.
Ben de çıkartıyorum öyle.
Çıkart. Sonra kalan hamuru dolaptan alacağız.
Evet, kalan hamur vardı da biz öyle şey yaptık.
Ne yaptık? <laughs>
Hamurun yarısını oraya koyduk.
Evet, çünkü yumuşuyor değil mi çok?
Evet. Kenarda durdum mu, durdum mu, durdum mu?
Evet.
Şimdi ben birini şöyle çıkardım. Koyabilir miyim?
Koyabilirsin tabii.
Tamam.
Gel koy buraya, ben sana yer açayım.
Tamam, şöyle mi? Bak.
Tamam, koy oraya.
Merhaba.
Evet.
Son bir tane kaldı. Şunu da ben düzelteyim.
Hı. Evet.
Alıyoruz böyle.
Hadi onu da koy.
Yazı gösterdim şimdiden. Ay, yazı çünkü göstermemiştik de öyle. Kalan hamur da bu olmuş şimdi geliyor.
Tamam, ondan da bir tane iki tane çıkartalım, sonra diğer hamuru.
Evet ya, hamur kocaman. Çünkü biz kurabiye öyle.
Şimdi.
Ağaç yapacağız işte. Değil mi? Ağaç vakti.
Bence şey yapalım, şu kalple.
Evet. Bunu yapalım.
Hayır, o şey, ondan yaptık birazcık.
Bu olsun.
Nerede o?
Bu.
Yıldız yapmadık hiç. Yıldız yapalım bir tane de.
Bu bakayım, bunlar yaptık mı? Aa, bir tane yapmışız.
Tamam, şimdi kalan hamurdan yapacağız. Bu azdı ya, o yüzden.
Böyle kaldı. Şimdi yine öyle. Ay çok güzel. Oynama gibi.
Evet.
Ben çok sevdim de oynama gibi olduğum için. Ay çok rahat edici.
Hı. Ay düşürüyordum.
Rahat edici. Rahat edici.
Tepsinin yarısı doldu bile zaten.
Ben de bir tanecik kendi şeyim. Bunların ikisini yapacağız değil mi?
Evet, geyik bastır. Ama orta yere değil, kenara yakın yap.
Şöyle.
Tamam.
Ay yanlış oldu.
Sivri yerini yapmadın. Olsun, önemli değil.
Şimdi bu olacak. Güzel baktım. Böyle sivriye bastı.
Tamam.
Şimdi şu Daha hemencik böyle yanına koyacağım.
Tamam. Ben de yılbaşı ağacı yapmak istiyorum.
Evet tamam. Ben de Engo yapacağım. Yani melek. İlk meleği. Kötü meleği değil yani.
Tamam. Kuyruklu yıldız yapalım. Aa kar tanesi yıldızı yapalım bir tane.
Kuyruk yıldız. Evet, kuyruk yıldızı yapacağız ama tabii ki de.
Evet. Ondan da bas.
Böyle olsun. Şöyle pink. Ne olsun şimdi? Kalp olsun diyorum. Ay. Doğru düzgün taraf.
Hı, evet.
Ve son bir şeyler olsun. Bu mu olsun? Bu mu? Bunu hiç ne kadar yapmışız?
Birkaç tane var.
Bir tane mi?
2 tane var.
İki tane.
Hı hı.
Buradan o ne kadar?
Ondan da 2 tane var. İkisinden de ikişer tane yapmışsın.
O zaman
Tamam, birini seç, yine yapacağız nasılsa. Aa, bundan bir tane yapmışsın, bundan yapalım.
evet.
Hı. Karar veremiyorsun. Çok kararsızsın.
Tamam.
Hadi kenarlarını al bakalım.
Bir şimdi. Evet, kenarlarını alıyoruz. Şimdi şöyle yapıyorum. Kenarlar çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Kocaman hamur yapabiliyoruz. Böyle
Tamam. Kalsın hamurlar.
hamuru ben şöyle kenara koyuyorum. Ve bunu yerinden kurtarıyorum. Ay.
Hı. Bir saniye anneciğim. Hı. Evet. G'yi aldık.
Ben şimdi kelebeği kurtarma vakti. Gelsin.
Hı.
Ah.
Dur anneciğim. Acele etme.
Bakın kuyu kuyu.
Hı.
Gofret bu. Şöyle göstereyim.
Evet.
Gel. Engel. Gel. Aslında annem benim şimdi.
Hı. Oo, ağaç çok güzel çıkmış.
Ben yaptım. Gel şöyle.
Ama bu kalbi çok acele ederek almışsın.
Kalbi bir de şurada kelebek.
Bastırma üzerine. Hı. Bozulmasın şekli. Bastırınca bozuluyor çünkü.
Bir de bu bomba hamur sandım, özür dilerim. Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz Deniz. Bir şey olmazcı Deniz.
Tamam. Çünkü bir daha yapacağız, bir daha.